iki bin yirmi beş Motobike fuarındayız dostlar ve fuarın iddialı ürünlerinden bir tanesi, iddialı motorlarından bir tanesi, fiyatıyla iddialı özellikle ve en çok sevilen, tutulan modellerden bir tanesi ve lansmanı yeni yapıldığı modelin Triumph Tiger Sport sekiz yüz arkadaşlar. Hemen bak teknik özellikleri şurada yazıyor, hemen size bahsedeyim. yüz on üç beygir güç üretiyor, seksen dört Newton tork üretiyor, on sekiz nokta altı litre depo kapasitesi var, iki yüz on dört kilo ağırlığı var dostlar ve üç silindirli bir motor. Triumph Tiger sekiz yüz Sport üç silindirli, iddialı bir fiyatı var fuarda. Fiyatı altı yüz yirmi bir bin beş yüz lira şu an. Liste fiyatı altı yüz yirmi bir bin beş yüz. Benden arkadaşlar özellikle bu motoru yakından incelememi istediler. Şu an hem çekimlerini yapıyoruz hem de sizlere tanıtıyoruz dostlar. Motor gerçekten güzel ve şık duruyor. Zaten Triumph'ı bilenler biliyor. Güzel, piyasada tutulan, sevilen bir motor. on yedi inç ön lastik, on yedi inç arka lastik var. iki yüz on dört kiloluk ağırlığı var dostlar. Üzerindeki lastiklere de bakalım neyle geliyormuş. Michelin lastiklerle geliyor dostlar. Michelin lastikler var üzerinde. üç silindir radyatör su soğutmalı. Fuarın en iddialı motorlarından bir tanesi. Gerçekten çok şık, gerçekten çok güzel. Yani sıfırın da tadı bir başka oluyor. Şu an yani motorun üzerine de oturabilir miyiz diyeceğim ama pek fazla da oturmak istemiyorum. Şöyle bir yazı yazmışlar çünkü. O yüzden oturmayalım. Ama şöyle benim boyumdan bakabilirsiniz. bir yetmiş sekiz boyundayım. Motorun boyutlarını buradan anlayabilirsiniz dostlar. Küçük bir ekran var. Ön cam şu şekilde ön cam koymuşlar. İstenirse belki ileride tur camı konulabilir. Gidonu falan çok güzel. Depo yapısı güzel. Şık bir motor olmuş dostlar. Triumph Tiger sekiz yüz Sport. Şöyle hatlarına falan bakıyorum. Çok şık, güzel bir hatları var. Önden görünüşü de güzel. Evet, sizler bu motor hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlara yazar mısınız? Yorumlarda buluşalım dostlar. Düşüncelerinizi belirtirseniz çok çok iyi olur. Videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı lütfen unutmayalım dostlar. Şu yanlarda da granajın yan taraflarında da bir buraya da bir parça koymuşlar. Rüzgar açısını ayarlamak için aynı zamanda elciklere de ellere de gelmesin diye rüzgar dağılımını bu şekilde ayarlamışlar yukarıya doğru. Çok şık, güzel bir motor dostlar.
Evet arkadaşlar, fuarı gezmeye devam ediyoruz. E, Triumph Tiger sekiz yüz Sport'u da benden isteyen arkadaşlar vardı. Kısaca sizlere tanıtmaya çalıştım. Burada aşırı bir kalabalık var. Çok gürültü var. İnanın e, sizlere tanıtım yapmakta çok zorlanıyoruz. Umarım kusura bakmazsınız. İşte Triumph Tiger sekiz yüz. Fuarı gezmeye devam edeceğiz ve detaylı bir şekilde elimden geldiği kadar diğer modelleri de sizlere anlatacağım dostlar. Şimdilik hoşça kalın. Görüşürüz.